İspanya'yı yasa boğan kazanın ardından Kral Juan Carlos ve Kraliçe Sofia Santiago de Compostela'daki hastanede yaralıları ziyaret etti. Yetkililerden kazayla ilgili bilgi alan Juan Carlos, İspanyolların tek yürek olduğunu söyledi.
Todos los españoles,
İspanya halkı kazada yaşamını yitirenlerin akrabalarının üzüntüsünü paylaşıyor.
que los heridos se recuperen poco a poco.
Yaralıların yavaş yavaş iyileşmesini umuyoruz.
Felicitar
Gönüllüleri, sağlık ekiplerini ve kan bağışında bulunanları tebrik ediyoruz.
donantes de sangre por, por cómo se han portado.
Santiago de Compostela kenti yakınlarında meydana gelen kazada en az seksen kişi hayatını kaybetti, otuz üçü ağır olmak üzere onlarca kişi de yaralandı. Kazanın ardından trenin makinistlerinden biri soruşturma altına alındı. Güvenlik kamerası görüntüleri trenin viraja büyük bir hızla girdiğini gösteriyor. İspanya tarihinin en trajik tren kazalarından biri olan olayın ardından ülkede üç günlük yas ilan edildi.